İşlem Tablosu Programlama Ünite sekiz Özet. V B A dosya sistemlerini tanımlamak. V B A ortamı, M S Visual Basic programlama dilinin dosya sistemi ve işlemlerini kullanan bir yapıya sahiptir. Bu sebeple, M S Visual Basic programlama dilinde tanımlanan ardışık erişimli dosya, rastgele erişimli dosya ve ikili dosya olarak tanımlanan üç farklı dosya tipini desteklemektedir. Bu dosyaların kullanım amaçları, M S Excel verilerinin bilgisayarların depolama birimlerinde yaratılan dosyalar üzerine depolanması ya da depolama birimlerinde kayıtlı bulunan bir dış kaynaklı dosya üzerindeki verilerin M S Excel sayfasına aktarılması olarak sıralanabilir. V B A dosya işlemlerini açıklamak. Dosyalarla işlem yapmak için öncelikle dosyanın yaratılması ve açılması ya da daha önce yaratılan dosyanın açılması gereklidir. Dosya yaratmak ya da açmak için open komutundan faydalanılır. Open komutu dosyanın ardışık erişimli, rastgele erişimli ve ikili dosya olmasına göre farklı şartlarda açılabilir. Depolama birimleri üzerinde kayıtlı olmayan bir dosya açılmak istendiğinde, öncelikle tanımlanan yola göre dosya yaratılır ve sonra açılır. Açık olan dosyayı dosya işlemleriyle depolama biriminden silmek imkansızdır. Bu işlem için dosya önce kapatılmalı ve sonra silme işlemi gerçekleştirilmelidir. Dosya üzerine veri ekleme işlemini gerçekleştirmek. Dosya üzerine veri ekleme işlemi, ardışık erişimli dosyalar, rastgele erişimli ve ikili dosyalar için farklı ifadelerle sağlanmaktadır. Ardışık erişimli dosyalar için dosya uygun komut ile, input, açıldıktan sonra print ve write komutları kullanılır. Rastgele erişimli dosyalar ve ikili dosyalar için ise yine dosya açıldıktan sonra put komutu kullanılmaktadır. Put komutu kullanılmadan önce değerlerin, oluşturulan bir değişken yapısına atanması ve bu yapının dosyaya yazdırılması yolu izlenir. Dosya kontrolü işlemini tanımlamak. Dosya okunmak için açıldıysa, dosya üzerindeki kayıtların sonuna gelinip gelinmediği E O F, End of File, yani dosya sonu ifadesi ile kontrol edilir. Bu ifade, dosya üzerindeki kayıtların sonuna gelindiğinde true, doğru, değer döndüren bir ifadedir. Dosya uzunluğunu belirlemek.
Dosya üzerindeki kayıtların uzunluğu, özellikle okuma işleminde gerekli olan bir özelliktir. L O F, Length of File, yani dosya uzunluğu ifadesi, dosya içerisinde bulunan kayıtların uzunluğunu bildiren bir ifadedir. Dosyadan veri okuma işlemlerini uygulamak. Veri okumak için dosyanın, open komutundan sonra dosya tipine uygun ifadeyle açılması gereklidir. Daha sonra ardışık erişimli dosyalar için input ve line input komutları yardımıyla veriler önce değişkenlere, sonra da M S Excel sayfası üzerinde belirlenen hücrelere yazdırılabilir. Rastgele erişimli ve ikili dosyalarda ise bu işlemler get komutu yardımıyla gerçekleştirilmektedir. Get komutu ile alınan değerler, yine gerekli durumlarda tek bir değişkene değil, bir değişken yapısına atanabilir.